TUSAŞ ve Baykar adını tarihe yazdırdı. Havacılık Devleri Ligi'ne yükseldi. TUSAŞ ve Baykar 2023 satış gelirleri itibarıyla dünyanın en büyük 100 havacılık şirketi listesinde ilk 50'de yer aldı. Geçen sene 2 milyar 674 milyon dolar satışa ulaşan TUSAŞ 100 şirket arasında 38. oldu. Baykar ise 1 milyar 805 milyon dolarlık satış yaparak ilk kez devlerin arasında yer aldı. 49. basamağa yerleşerek adını duyurdu. İşçi grevleriyle gündemden düşmeyen Amerikan havacılık şirketi Boeing ise listenin başındaydı. Boeing geçen sene 77 milyar 794 milyon dolarlık rekor bir satışa imza attı. Onu Avrupa merkezli dünyanın en büyük uçak üreticisi ve en çok uçak siparişi alan şirket Airbus izledi. Şirket 2023'te 70 milyar 829 milyon dolarlık satış yaptı. Çok uluslu Amerikan havacılık ve savunma şirketi RTX 68 milyar 920 milyon dolarlık satışla üçüncü oldu.